Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler olacak bu Brawl Stars'ta? Herkes diyor ki bu 8 bitin oyunundaki Kaptan Köpek oyununa eklenecek diyor. Bunu biz de bir gözden geçirelim. Aynen 8 bitin oyununda ben de inceledim bu kaynakları ve evet, Kaptan Köpeğin gelme olasılığı var. Ama yani saldırı ve süper saldırılar, onu bugün düşünmeye çalıştım ama hiçbir şey uyduramadım çünkü yani bayağı zor bir şey. Yani köpekle ilgili sadece kemik var. Kemik de atarsa yani bilmiyorum, atırabilir Supercell. Sizin de böyle fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Onun dışında bu da bir üçlünün parçası olacak. Bana göre bu üçlü şey olacak. 8 bit Spike. 8 bit Spike bit işte Kaptan Köpek gibi düşünüyorum ben. Bu dediğim gibi bu bir teori videosu. Sadece düşünüyoruz. Ne gelebilir, ne olabilir. Ocağın sonlarına doğru zaten bu Brawl Talk geliyor. Supercell hem Kaptan Köpeği getirirse bir de onun illaki kostümü olacak. Bir de kostümü ne olabilir? Onu da düşünmek lazım yani. İtfaiyeci köpek mi? Yani öyle bir şey de gelebilir yani. Ama bir de yani Brawl Pass'te vermesi de bence güzel olmaz. Başka karakter de verebilir. O Sprout yazısı, o Bibi'nin resmindeki Sprout yazısı da bir tane bir karakterle mi ilişkili bilmiyorum ama ben bugün şöyle bir bağlantı kurdum. Hatırlıyorsanız Astronot Sprout gelmişti bu ay yılı özel şey için. O zaman bu acaba ay yılı özel kutlamak için o zaman değil de şimdi yapmak için acaba bu roket temasını getiriyor olabilirler mi diye bir düşünceye de kapıldım. Arkadaşlar bir de kanalımız 41 abone. 50 abone de arkadaşlar bu kanal değişiyor ve daha yeni videolar geliyor. 50 abone olur olmaz size Rebrawl nasıl indiriliyor onu gösteriyorum. Ve 200 ya da 100 abonede de bisiklet çekerken özel video geliyor arkadaşlar. Siz de kanala abone olmadıysanız hemen halledin. Bakın göstereyim hatta kanalı da. Gördüğünüz gibi 41 abone. Arkadaşlar yani bu bence Spike ve Spike ve üçlünün çünkü içerisinde değil. 8 bit bu şeyin Kaptan Köpeğin zaten oyunda düşmanlar. Ama Spike'la nasıl o üçlüye dahil ettin diye soracaksınız. Arkadaşlar çünkü şöyle. Bu Byron'un o hani içeceklerinin olduğu bir resim var ya. O içeceklerin olduğu resimde Şöyle orada o yakıtı içen, o yani içeceği içen yine Spike ve bu diğer fotoğrafta da yine elinde lazer silahı olan yine Spike. Bu ikisinde de uzay detayı görmemiz biraz ilginç geldi bana. O zaman arkadaşlar şöyle bir bağlantı kurabiliriz. Bu bir üçlü. 8 bit Spike diğer karakter de bu üçlüye dahil olacak. Yani Kaptan Köpeğin gelirse de nasıl böyle kostümler gelecek? Yani kostüm nasıl olacak? Yani sizin de teorileriniz varsa yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar size şöyle bir haberim var. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar yeni kulüp açıyorum. Ona da gelebilirsiniz. Onun da yarın videosunu sanırım atarım. Bilmiyorum. Ona da gelebilirsiniz yani. Arkadaşlar yani kanalımız bayağı iyi bir durumlara geldi. İlk videom şu an 100 görüntülemede arkadaşlar. Ve şu an 41 abonedeyiz. Bu kanalı ben 3 yıl önce açtım ve hala 50 abone olamadık. Bu üzücü bir durum. Hemen ben bir göstereyim size de. Gördüğünüz gibi 110 görüntüleme olmuş hatta. İkinci video 68 olmuş. Bir de bakın. Aboneler ve like benim için önemli değil. Ciddi ciddi söylüyorum. Mesela dün bir arkadaşıma ben kanalımı söylemiştim ve o demişti ki kanka çok teşekkürler. Senin kanalın sayesinde neyin nasıl yapıldığını öğrenmiş oldum demişti. Yani yeni kanal açacaklar için bu tavsiyem. Abone, bakın aboneye ne diyeyim? Aboneye gerek duymayın. Siz video çekmeye devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.